Rıfat Serdaroğlu, İran'dan ders çıkarmalıyız. Mevcut rejimi yıkıp yerine yenisini koyamadığınız zaman orada bir kaos dönemi başlatmış olursunuz. Emperyalist devletler istediği için Libya'da, Irak'ta, Suriye'de mevcut düzenleri yıktınız. Ne oldu? Bu ülkelere huzur mu geldi? Zenginlik mi geldi? Demokrasi mi geldi? Libya'da aşiretler birbirini boğazlıyor. Irak şimdilik üçe bölündü. Suriye'de iki terör örgütü S D G ve H T Ş yönetimdeler. Birbirini yemeye başladılar bile. Üç ülkede milyonlarca ölüm, milyonlarca insanın canlarını kurtarmak için zorla göçe sürülmesi yaşandı. Hala da yaşanıyor. Kim kazandı? Emperyalist devletler tabii ki. Yeraltı, yerüstü zenginliklere el koydular. Uzun yıllar boyunca sömürmek için anlaşmalar imzaladılar. Bir tane A B D askeri bu sırada ölmedi, yaralanmadı. Ama üç ülkede çocuklar, kadınlar öldü. Akdeniz tarih boyunca ilk kez dünyada en büyük mülteci mezarlığına döndü. Suriye'de ne S D G ne de H T Ş nasıl yaparız da ülkeye demokrasi getirir, insanlarımızı rahat, huzur ve güven içinde yaşamaya kavuştururuz derdinde değiller. Aksine biz ne koparırız, bize ne düşer derdindeler. Gelelim İran'a. İran'da ise kırk altı yıldır mollalar rejimi var. Eğer İran'da halk ayaklandıysa, yıkıyor yakıyorsa, insanlar kendi yaşamları, refahları, özgürlükleriyle ülkelerini koruma duygusu arasında sıkışıp kaldılarsa, zorunlu olarak iki taraftan birini seçecekler. Ama iki ucu da boklu değneğin hangi tarafını seçerlerse seçsinler, huzura kavuşamayacaklar. Bundan da öncelikli olarak sorumlu olan mollalar rejimidir. A K P ve M H P eğer Atatürk'ü biraz anlasalardı, İran'daki olaylardan biraz ders çıkarabilselerdi, İran kadim devletinin insanları şimdi bu halde olmazdı. Atatürk'ün iki öğüdünü, iki ilkesini iyi anlamak gerek. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi ve emperyalist devletlerin saldırılarına karşı bölgesel paktlar kurmak. Atatürk doğudan gelebilecek risklere karşı Sadabat Paktı'nı Türkiye, İran, Irak, Afganistan'la bin dokuz yüz otuz yedide kurdu. Batıdan gelebilecek risklere karşı Balkan Paktı'nı Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan, Romanya ile bin dokuz yüz otuz dörtte kurdu. Kuzeyi sağlama almak için de Rusya ile saldırmazlık paktını imzaladı ve on beş yıllık yönetiminde ülkemizi eserlerle kavuşturdu. Ülkesini demokrasi, cumhuriyet, sosyal hukuk devleti ve laiklik ilkesiyle buluşturmayan devletler, Orta Doğu denen bu bölgede yok olur giderler. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.